Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim, ya Alimu ya Halim, ya Azimu ya Hakim, ya Kadimu ya Mukim, ya Kerim. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey her şeyin gerçek mabudu olan Allah! Ey ayırt etmeden bütün mahlukatı rızıklandıran Rahman! Ey itaatkar kullarına hususi rahmet eden Rahim! Ey her şeyi bilen Alim! Ey yumuşak muamele eden Halim! Ey sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi olan Azim! Ey her şeyi hikmetle yaratan Hakim! Ey varlığın başlangıcı olmayan Kadim! Ey her şeyi ayakta tutan Mukim! Ey iyilik ve ikramı bol olan Kerim! Bütün kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok. Eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya Seyyidü's Sâdât, Ya Mucibed Da'vat, Ya Veliyyel Hasenat, Ya Rafi'ad Derecat, Ya Azimel Berekat, Ya Gafirel Hati'at, Ya Dafi'al Beliyyat, Ya Sami'al Esvat, Ya Mu'tiyel Mes'ulat, Ya Alimes Sirri vel Hafiyyat. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Ey efendilerin efendisi! Ey dualara cevap veren! Ey iyiliklerin sahibi! Ey dereceleri yükselten! Ey bereketleri büyük olan! Ey hataları bağışlayan! Ey belaları def eden! Ey sesleri işiten! Ey dilekleri veren! Ey sır ve gizlilikleri bütün kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok. Eman ver bize, bizi cehennemden kurtar.
Ya hayral gafirin, ya hayran nasirin, ya hayral hakimin, ya hayral fatihin, ya hayral zakirin, ya hayral varisin, ya hayral hamidin, ya hayral razikin, ya hayral fasilin, ya hayral muhsinin. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Halisna minen nar. Ey bağışlayanların en hayırlısı, ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey hükmedenlerin en hayırlısı, ey her şeyi açan ve fethedenlerin en hayırlısı, ey zikredenlerin ve zikredenleri mükafatlandıranların en hayırlısı, ey varislerin en hayırlısı, ey övenlerin ve övenleri mükafatlandıranların en hayırlısı, ey rızık verenlerin en hayırlısı, ey zor işleri halledenlerin en hayırlısı, ey ihsan edenlerin en hayırlısı, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok. Eman ver bize, eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya men lehul izzu vel cemal, ya men lehul mulku vel celal, ya men lehul kudretu vel kemal, ya men huvel kebirul müteal, ya men huve şedidul mihal, ya men huve şedidul ikab, ya men huve seri'ul hisab, ya men huve indehu husnus sevab, ya men huve indehu ummul kitab, ya men huve yunşi'us sahâbet thiqal. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Ey izzet ve güzelliğin gerçek sahibi, ey mülk ve celalin gerçek sahibi, ey kudret ve kemalin gerçek sahibi, ey büyük ve yüce olan, ey şiddetli azap sahibi olan, ey ikabı şiddetli olan, ey hesabı süratli gören, Ey katında güzel mükafatı bulunan, ey katında ümmül kitap bulunan, ey rahmet yüklü bulutları yaratan, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok. Eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ve es'eluke bi esmaike ya Hannan, ya Mennanu ya Deyyan, ya Gufranu ya Burhan, Burhan, ya Sultanu ya Subhan, ya Müste'anu ya Zel Menni vel Beyan, ya Zel Eman. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey sonsuz merhamet sahibi olan Hannan, ey hakiki iyilik ve ihsan sahibi Mennan, ey kullarının amellerine karşılık veren Deyyan, ey bağışlanması bol olan Gufran, ey kullarına yol gösteren Burhan, ey gerçek saltanat sahibi Sultan, ey bütün kusur ve noksanlar, ey kendinden yardım istenen Müstean, ey nimet ve beyan sahibi, ey emniyet ve eman sahibi, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok, eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya men tevaza'a kullu şeyin li'azametihi, ya men istesleme kullu şeyin likudratihi, ya men zelle kullu şeyin li'izzetihi, ya men khada'a kullu şeyin liheybetihi, ya men inqade kullu şeyin limulketihi, ya men dâne kullu şeyin min mehâfetihi, ya men inşekkatil cibalu min haşyetihi, ya men kâmetis semâvâtu bi emrihi, ya men ya men istaqarratil ardu bi iznihi, ya men la ya'tedi ala ehli memleketihi. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar.
Ey azametine her şeyin boyun eğdiği, ey kudretine her şeyin teslim olduğu, ey izzetine karşı her şeyin zelil olduğu, ey heybetine her şeyin itaat ettiği, ey saltanatına karşı her şeyin inkiyat ettiği, ey korkusundan her şeyin kendisine boyun eğdiği, ey korkusundan dağların yarıldığı ve parçalandığı, ey emriyle göklerin ayakta durduğu, ey izniyle yerin karar kıldığı, ey memleketinin ahalisine zulmetmeyen, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok, eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya gâfiral hataya, ya kâşifel belaya, ya münteher racaya, ya muczilel ataya, ya vasi'al hedaya, ya razikal beraya, ya qadiyel ya sami'aş şekaya, ya ba'ithes serraya, ya mutlikal usara. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Ey hataları mağfiret eden, ey belaları kaldıran, ey ümitler kendisinde son bulan, ey ihsanı bol veren, ey hediyeleri geniş olan, ey mahlukata rızk veren, ey ölümlere karar veren, ey şikayetleri işiten, ey askerler gönderen, ey esirleri salıveren, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok. Eman ver bize, eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya zel hamdi ve sena, ya zel mecdi ve sena, ya zel fahri vel beha, ya zel ahdi vel vefa, ya zel afvi vel rıda, ya zel menni vel ata, ya zel ya zel fasli vel qada, ya zel izzeti vel beqa, ya zel cudi vel na'ma, ya zel fadli vel ala. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar.
Ey hamd ve sena sahibi, ey şeref ve yücelik sahibi, ey fahir ve beha sahibi, ey ahd ve vefa sahibi, ey af ve rıza sahibi, ey iyilik ve bağış sahibi, ey kesin söz ve hüküm sahibi, ey izzet ve sonsuzluk sahibi, ey cömertlik ve nimetler veren, ey karşılıksız iyilik ve gizli nimet, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok, eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ves'eluke bi esmaike ya mani' ya dafi'u ya nafi' ya sami'u ya rafi' ya sani'u ya şafi' ya cami'u ya vasi' ya musi'. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey olmamasını istediği şeyin meydana gelmesine engel olan mani! Ey zararlı şeyleri ve manileri def eden dafi! Ey faydalı şeyleri yaratan nafi! Ey bütün sesleri işiten sami! Ey dilediklerinin mertebesini yükselten rafi! Ey her şeyi sanatla yaratan sani! Ey kullarına şefaat eden şafi! Ey istediğini istediği şekilde toplayan cami! Ey ilim ve ihsanı her şeyi içine alan vasi! Ey istediği şeyi istediği şekilde genişletip bollaştıran musi! Bütün kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok. Eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya sani'a kulli mesnu', ya halika kulli mahluk, ya razika kulli merzuk, ya malika kulli memluk, ya kâşife kulli mekrub, ya farice kulli mağmum, ya rahime kulli merhum, ya nasira kulli mehzul, ya satira kulli ma'yub, ya melce'e kulli mazlum. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul eman. Hallisna minen nar.
Ey bütün sanatların sanatkarı, ey bütün mahlukatın yaratıcısı, ey bütün rızıklananların rızık vericisi, ey bütün sahip olunanların sahibi, ey bütün sıkıntıya düşenlerin ferahlatıcısı, ey bütün üzüntüye düşenlerin sevindir, üzüntüye düşenlerin sevindiricisi, ey bütün merhamet olunanların merhamet edicisi, ey bütün yardımsız kalanların yardımcısı, ey bütün ayıpların ayıplarını örten, ey bütün zulme uğrayanların sığınağı, bütün kusurlardan münezzehsin, senden başka ilah yok, eman ver bize, bizi cehennemden kurtar. Ya Rabbel Alemin, Cevşen-i Kebir duası hürmetine bütün günahlarımızı bağışla. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan dolayı pişmanız. Bu dua hürmetine ve bütün doksan dokuz Esma-i Esmaül Hüsna isimlerin hürmetine bizleri bağışla. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila tariqil hakki ve ila tariqil müstakim. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Alemin. Ya Vedudu ya Vedudu ya Vedud, ya Zel Arşil Mecid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Fe'alun lima yurid. Es'elu binuri vechikellezî mele'e erkâne arşik ve es'eluke bi kudretikellezî kadderte biha alâ halqik ve birahmetikellezî vesi'at külle şey. La ilahe illa ente ya muğîthu eğithni, ya muğîthu eğithni, ya muğîthu eğithni.